Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı Ankara Üniversitesi 5. Atölye Çalışmaları Mühendislik Fakültemizde devam etti. Üniversitemiz yönetimi bu yıl 5.si gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında Mühendislik Fakültemiz yöneticileriyle bir araya gelerek öneri ve taleplerini dinledi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda üniversite yönetimi olarak atölye çalışmalarını çok önemsediklerini, bu toplantılarla hem yılın muhasebesini yaptıklarını hem de birimlerin geleceğine dair hedeflerini dinleme imkanı bulduklarını ifade etti. Ünüvar, atölye çalışmalarında dile getirilen konuların bir yol haritası niteliği taşıdığını da kaydetti.
Mühendislik fakültemiz için son derece kıymetli bir çalışma. Umuyorum emek ve zaman verdiğinize layık bir çalışma yapmayı diliyorum.
Rektör Ünüvar daha sonra 2023-2024 akademik yılının değerlendirmesini yaparak başladığı sunumunda fiziksel ve mekansal iyileştirmeler, akademik kadro dağılımı, araştırma performansı, idari kadro dağılımı, ulusal ve uluslararası sıralamalar ve 2024 yılında öne çıkan başlıklarla ilgili katılımcılara bilgi verdi. Toplantının devamında rektör yardımcımız Profesör Doktor Kaan Orhan, Araştırma Dekanlığı tarafından hazırlanan Mühendislik Fakültesi Yayın ve Yayın Yazarlığı analizini sundu. Ardından rektör yardımcımız ve Mühendislik Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Yusuf Kaan Kadıoğlu, fakültenin yıl boyunca gerçekleştirdiği çalışmalar ve ihtiyaçları hakkında bilgilendirmelerde bulundu. Daha sonra dekan yardımcıları, bölüm başkanları, fakülte yönetim kurulu üyeleri, araştırma görevlisi temsilcisi, fakülte sekreteri ve öğrenci temsilcisi yaptıkları sunumlarla hem faaliyetlerini anlattı hem de üniversite yönetiminden beklentilerini dile getirdi. Yapılan sunumların ardından toplantıya kısa bir hareket arası verilerek katılımcılarla 5. Atölye çalışmalarıyla birlikte Ankara Üniversitesi harekete geçti temasıyla hayata geçirilen proje kapsamında fiziksel aktivite gerçekleştirildi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanların belirlendiği bir anket gerçekleştirildi. Bu yıl çevrim içi katılımın da olduğu toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.